Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Fall Guys videosu ile sizlerle birlikteyiz. Ekip halinde toplandık. Amacı biliyorsunuz zaten birinci olabilmek. Bugüne kadar olamadık ama e, bu oyunu birinci olduğumda bir daha çekmeyeceğim. Kararımı aldım. Birinci olabilirsem devamı gelmeyecek.
<laughs>
O yüzden sonsuza kadar izleyin.
E, yüz, yüz elli bölüm.
<laughs>
<laughs>
Ay en öndeyim.
Neredesiniz? Tamam,
En
Kaliteli
hepinizi gördüm. Ben
öndeyim ben.
ya.
En öndeyim.
de en öndeyim.
Buradayım.
Ben arkandayım.
Aa, hokeyli.
Evet abi artık sosisli değilim abi, artık tavuğum.
Tamam, hokeyli Yağız'mış gördüm.
Gagan'la arkandan geliyorum abi. Evet, ben yine düştüm mal gibi.
Hayır ya, bu çok kötü oldu. Hayır.
Ben bu arada direkt birinci götürüyorum ya.
Ben eğlendim bu arada.
Hayda Osman.
Abicim
Abi ay çok kötüyüm. Hala en arkadayım.
ya bu ne bu D L C alanlara buff mı bu? Hızlı mı koşuyor bu D L C alanlar, ne bu?
Yok ya, şey bir tık böyle şanslıydık, o yüzden öyle oldu Ekrem'ciğim.
Bence var öyle bir şey de.
Yoksa buff maf.
Ha, e-sporcu olduğun için de olabilir abi.
Hayır ya.
E tabi.
<laughs> Abi senin çakman var bu arada.
Herkes seri.
Bu arada bir şey değil mi?
Geçebilirim hadi.
Efsaneye gidiyorum ha.
Abi ben de geliyorum abi, bekle.
Ben büyük ihtimal eğlendim.
İnşallah abi şurada kafamıza top düşmez abi.
Beni bir tık geçtiler ama.
Ben geçerim ya böyle.
Hadi Yağız.
Ama
Ben ikinci bitiriyorum galiba.
geldim abi ben de.
Tamam.
Ben bir de en sonda düştüm.
Güzel güzel.
Güzel.
Ay hayır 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 hayır.
Ben net
Evet abi geçtim.
Geçti mi herkes?
eğlendim ya.
Geldim gel. Geçtim.
Yağız da geçti.
Tamam.
E, En arkadayım.
Osman geçemedi herhalde.
Süper.
Ben geçtim abi ya.
Osman lütfen Osman.
En son bir ben bir Osman'a gelmiştim ya. Osman niye geçtim ki ben?
Osman'ı gördüm. Hadi
Ha, buldum,
Ben
Osman.
buldum abi Osman'ı.
ben
Osman
yirmi yetmiş yedi.
iki kez
elenmedim bu arada. Koş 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 koş.
Geçtin geçtin hadi Osman. Helal.
Ay.
kırk birde geçti herhalde Osman değil mi? Yanlış görmedim.
Evet galiba.
Evet evet abi. Osman hayatındaki bütün şansı burada kullandı.
Bu arada ben çok geride kaldım. Nasıl geçebildim? Oyunda kırk kişi var herhalde.
Yani kırk iki kişi kaldı.
Az kişi var ya senin şimdi.
Aynen. Birçok kişi gelmemiş. İki tane korsan gördüm. Hatta üç tane gördüm korsan. Bir tane süper kahraman var arada. Hadi bir kapı kırmaca.
Yumurta yer.
Ya çok şans ya kapı kırmaca ne geldi?
Evet.
Ya hiç.
Ay bu yapılır. Hı hı.
Yapılır yapılır abi. Bunda sıkıntı yok.
Ben bunu bazen beceremeyebiliyorum ya.
Ya bunda kafana bir tane böyle denk geliş top düşse kaybediyorsun ya.
Finale kalan.
Evet evet.
O sıkıntı.
Evet evet. Çok unlucky oluyor.
Aynen. Bir daha da dönemiyorsun.
Da toplara dikkat etmek lazım.
Evet.
Burada başına direkt atlıyorlar, mantıklı mı?
Bilmiyorum ya, bence aşağı atlamak.
Ya aa Berk abi ne haber?
Bir denesene abi. <laughs>
Öndeyim.
Aa,
Abi gel gel.
Öndeyim.
sağımdaki kim? Sağımdaki Ekrem sen misin?
Ben benim abi artık tavuğum abi.
Ekrem bana kafa attılar.
Hayır düştüm.
Ben de sende düştüm.
<laughs> Ben geçtim abi.
Koş koş helal.
Abi
Abi dedim mi?
Ekrem şu
Süper
Gagam'la arkam.
geçti.
Mario Esport abi.
Ha oradan geç Ekrem, devam.
Evet, en sağda çiçek var.
Supermassive'in yeni oyuncusuyum abi bu yıl.
<chuckles>
O kadar.
Devam devam devam.
Ben Romeo.
Oo, acayip oynuyor bakma.
Dört kişi de burada mıyız? Evet. O çok, burası
Tamam, bu toplar
Aynen öyle.
çok basit.
easy
Burada,
A, bu ne?
aynen.
burada kapa, kafana şey gelmiyor zaten.
Hayır, kafa kapandı.
Şaka yapıyorsun.
Aga be. Abi ittir abi beni arkadan. Busta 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 abi beni.
Ik, hadi Ekrem.
Abi gene portakal mandalina'ya döndü abi bunlar.
Vallahi ya. Geçtim.
Tamam geçtim.
Oh.
Ben geçtim, geçtim ben. Ben geçtim.
Helal.
Yirmi yirmi yedinci
Burada abi
Güzel.
geçtim hem de.
Güzel.
yirmi yedinci geçtim.
dönen balyozlar varken adam dönen balyozla kendini boost attırdı.
Hı.
Ama geriye doğru. Bana çarptı, başa kadar sürüklendim.
Hayda.
O kadar <unintelligible> Aynen o öyle eğlen.
<laughs> Elendin mi Osman? Helal olsun.
Yok, bu el eğlenmedim. Bu önceki işte.
He, iyi bari.
Ha.
İyi gidiyoruz, iyi iyi. Hadi. Son otuz.
Allah abi. Dört kişi finalde kalmamız yok mu peki abi?
Gerçi on iki kişi elendi. Var.
Aynen. Dördümüz, ay sadece dördümüz birlikte kapışsak ne güzel olur.
Iy, en sevmediğim geldi ya. Bak bu,
<laughs> Berk abi bunu çok seviyorum.
Benim de ya. Hiç sevmiyorum burayı.
bu, bu ya geçiyorum ya geçemiyorum.
Sonu sıkıntı.
Hani
Ben bunu yapıyorum abi bu arada.
Ben yüzde elli yüzde elli.
Abi şimdi sayı bir tık az. Burada birazcık daha rahat yapılabilir.
evet inşallah.
Normalde sayı fazla oldu mu yapılmıyor.
otuz kişi de
Şu en baştan geçmeyi deneyeyim abi.
Ben hiç kısa yolu denemeyeceğim.
Düşersem Allah'a emanet.
tamam.
Ben denemeyeceğim onu ya.
Ben risk aldım
Yanında bir
Ay en öndeyim, nasıl
abi.
tane at var.
denemeyeceğim?
Ay, ay beni ittiler ya.
<laughs>
Ay.
Tamam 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 denemiyorum tamam. Koş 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 koş.
Ben de denemiyorum, sal.
Ay.
Ekrem hoş geldin.
Ay, tam arada kaldım, düşmedim.
Kardeşim.
Çok iyi.
Oh tamam.
Acele meel yok.
Ah!
Bunun artık şeyi değişti bu arada, biliyorsunuz değil mi? Böyle kütükler geliyor, zıplatıyor, zıplatıyor. Takılmayın bu kütüklere.
Allah. Bir, birisi aşağı gitti. Berk abi koş Berk abi. Abi düştüm.
Ya hayır ya. Bir ittirince burada G G'sin ya.
Üf geçtim ben abi bu arada.
Evet.
Çok çok şansa geçtim.
Ay, beni ittirdiler.
Geldim kardeşim.
Ben ben lose ya. Büyük ihtimalle.
Tamam, ben
Elendim ben.
şuradan bir tık çıkabildim. Hadi bakalım.
Nasıl elendim ya?
Abi denge oyununa geldim. Allah denge oyununa düştüm abi.
Denge oyununda eğer heyecan yapmazsam geçerim.
Abi arkandayım.
Ben geç.
Tamam,
Allah.
Bayağı değişik.
yapmadım.
Ah be bir daha düştüm.
Oh be.
A- abi eğleniyorum. Abi.
Aman diyeyim.
Abi gidiyorum.
Ha, yanından bir tane kuş geçti.
Abi bak oyunun en başındaki şey denge oyunu çok rahat yaptım.
Tamam.
Bunu yapamıyorum. Aha yaptım tamam sıkıntı yok. Acele etmemek gerekiyormuş abi bunda. Ben çok acele ettim ya.
Berk geçer ya. Ber Ber Berk geçer.
Ben inşallah.
Ah ah ah. Tamam geçtim buraya geçtim.
Tamam oh. Şıp şıp yerine geldim.
Dodge mekanikler.
Hayır.
A, dikkat et orada. Hayır.
Biri hıyır hıyır.
Abi.
Abi.
Abi seni tutup düşürmem yok mu?
Ben kesin burada düşeceğim ya.
<laughs>
<chuckles>
Bırak beni.
Güzel.
Ah abi gidiyorum.
Pislik yapacaktım aslında. Birilerine engel olacaktım. Ekrem neredesin?
Allah.
Ben sana yapacaktım da vazgeçtim biliyorsun.
Abi, abi düştüm ben abi.
Gördüm Ekrem. Yağız sen elendin mi ya?
Abi ben elendim abi.
Elendim maalesef.
Aga be.
Abi abi son
Ekrem
Koş Ekrem hadi.
şansım.
geçsin Ekrem.
Önünde kimse yok.
Abi son bir ben kaldım.
Geçersin bu arada.
Dikkat et lan.
Panik yapma. Hiç panik yapma. <laughs> Ekrem ne yapıyor? <laughs> Ekrem ne yapıyor?
Onlara bizde o <chuckles> onlara bizde çarpmış gibi gözüküyor.
<laughs> Ya bu kadar olur ya.
O çarpmıyor herhalde.
Abi bu arada ben burayı deminden sakin geçmeye çalıştım.
Aha.
Geçemedim. Şimdi saçma sapan koştum geçtim
<laughs>
Evet.
ya.
Burada direkt koşman lazım herhalde.
on bir, on kişi finaldeyiz. Helal.
Herkes elenmiş. Direkt finale geldik.
Ne verecekler?
Evet, çok azdı bu el ya.
Hı hı.
Ay çok korkutucu oyundu ya. Az kala gidiyordum.
Evet. Siyahlar beni korkutuyor. Siyahlarda da üç kişi var ha.
Bence beş ve beş bir takım savaşı.
Ee,
Sonra da bir final oyunu.
Aa ne?
Tail tag verdi.
Ay.
Kutu kapmaca mı?
Abi beş turdan aşağı final olmuyor.
Hunt. Bir dakika.
Bu arada galiba sona kalan birinci oluyor.
Sanırım öyle olacak bu arada. Doğru diyor. Bir tane yok yok bir sürü kuyruk var beyler.
Aa benim
Abi bir sürü var. Benim bildiğim abi şu an bu dördüncü tur ya. beş turdan aşağı final olmuyor.
Hmm.
Aa benim burada harita bug'a giriyor ya.
Kuyruksuz başladım ya.
Ben
Kuyruk çok şans
Ben
kaybettim bu arada.
ya.
bunu abi son on saniyede oynuyorum. Onun dışında oynay oynayamıyorum abi. Aa kuyruk çaldım, kuyruk çaldım. Abi kuyruk lazım mı? Hediye edeyim mi?
Bak şurada bir tane adam gördüm.
Bu arada benim oyun bug'a giriyor.
Ben, ben son on saniyede alacağım.
Ben oynayamayacağım bak.
Gel abi gel. Arkandayım abi, gel kuyruk vereyim sana.
Tamam tekini kaptım.
Ha sen çok güzel aldın abi. Ben vermiyorum sana.
Ben eğlendim bu arada benim.
Ya hadi canım oradan.
Ya ka- son, son şansı alırsan, son şansı alırsan belki olabilir.
Yok bu harita bende bug'lu abi ya. Kanka harita bug'lu. Ekran şu an sapsarı bak hatta. Şöyle S S alayım da atarım.
Artık bu nedir ya? Ne haber abi? Aa.
<laughs>
<laughs>
Bir kucaklaştık orada ayaküstü ekran.
İhanet.
Hiç affetmem.
Abi, ayıp denen bir şey abi.
Hiç affetmem.
Biliyorsun değil mi? Neyse abi ben son on saniyede alırım abi. Ben son on saniyeciyim bak. Aldım mesela şunu. Al Osman sana hediye edeyim.
Ay.
Al benden al. Ha.
Ay.
Ay kardeşim benim.
Ben gider yenisini alırım.
Berk çok iyi yerde yalnız.
Evet.
Ama ben gideyim. Abi sen orada takıla.
Lan lan adamı önüme attı.
Ay ay ay.
Ay Ekrem al onu.
Ya Osman o kadar o kadar kuyruk verdim. Çaldırdın mı sen onu ya?
Kanka. Bug'a giriyor ekran.
Aha.
Berk çaldırıyordun.
Keşke en sonunda al.
Ya Ekrem.
Gel al gel al abi. Al al.
Bak adam. Yok yok al sen de kalsın.
Yok al abi benim ekran bug'lu alırlar bunu benden ciddiyim.
Al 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 al. İyi tamam ver. <laughs>
<chuckles> Şey gibi oldu bu.
Lan arkamdan geliyor.
Hadi yayıncı olan sensin, al hadi.
Abi eğleniyorum.
Osman var ya hep bu turlarda beni boostluyor ya. Ay Ekrem. Arkamdan son anda atladım da.
Eğlendim abi ben.
Aga be.
Eğlendim abi. Vallahi eğlendim.
Osman adamdır bu arada.
Abi burada benim harita bug'a giriyor ya.
Bak.
Abi ben bu sefer sizi boostladım bak.
Sapsarı bir şey oluyor.
Gittim abi hem Osman'a hem sana gel verdim, geldim kuyruk verdim. Daha ne yapayım ben?
Ya.
Helalsiniz be. beş kişi final ha.
Ekrem bana vermesen belki de geçerdin ha.
Kardeşim ben hep finale kalıyorum. Ben zaten e-sporcuyum. Biraz da siz kalın.
Ay.
Adam adam. Ekrem'in zaten yeterince tacı var.
<laughs> Değil mi abi?
Beyler şimdi birinci olursam ne olacak?
sekiz tane.
<laughs> Video burada kapanacak mı?
<laughs> Bir daha çekmiyoruz abi seni.
<laughs>
<chuckles> Oldun abi oldun. Ben sana güveniyorum.
Yok ya. beş kişi var. Ben bunu yapam...
Burada olduğun yerde durma abi bu arada.
Bunu burada burada benim şanssızlığım var ya.
Sürekli sola ya da sağa doğru git.
Ben burada yapamıyorum. Elim titriyor.
Kendine güven abi.
Ben de herhalde abi sadece burada yapabiliyorum. Neredesin abi sen? Aslan'a geldim. Abi şey şeyde yaptığın gibi aşağı atlasana abi geçen videoda. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Şu an düşüyormuşsun değil mi abi öyle takıl.
Yaparım bu arada. Öyle huylarım var.
Koş koş üstüne koş. Bence birini tutmaya çalışsana abi. Bence yap onu ya. Bunu yapıp ölürsen ama.
Bence düşebilirsin ama ya.
Bu çok tehlikeli bir olay ya.
Evet ya boş ver, hiç yapma.
Orası kapandı.
Zıpla abi.
Ah.
Gözükmüyor ya, çok sıkıntı ya. Kaç abi kaç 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 kaç. Abi bir kişi düşmüş.
Aa harbi.
Abi bir daha
Hmm, zayıf oyuncular tek tek düşüyor ya.
Lan bırak beni lan.
Oy.
Ay. <chuckles> Tutacak abi.
Aa.
Son iki kaldı abi. Haydi abi.
Siyahlı gidiyordu.
Yok ya siyahlı. Çok aa, aa beni tuttu ya.
Tuttu. Tuttu şerefsiz.
Tuttu ya. Sonda çok güzel bekletti.
Vallahi ayıp abi ya.
G G.
Var ya
Terbiyesiz.
Vallahi G G.
aga be.
Terbiyesiz ya.
Bir an dedik.
Yakındık yakındık. Güzel güzel.
Abi bunlar hep şey adam bil- biliyor yani video final olmasın diye
Hı hı. Neyse güzel.
Ghostluyor kesin.
Confirm diyelim.
Abi şu gagayı çıkartabilir miyim?
Edilelim beyler.
Kafam bulanıyor yoksa.
Tamam çıkart. <laughs> Kafam. Bu arada cidden büyük kafayla oynamak çok zor ya. Kafayı küçült.
Evet, evet. Ben en iyi şortumu
Ben de şöyle bir bakayım neyim var.
Ergen bir renk aldım abi.
Ne oynamadık? Hamburger oynadık. Milkshake oynadım mı ben milkshake olarak? Hadi bu sefer sporcu olayım.
Abi oynamış mıydın? Abi şey kafamıza meyve düşerken milkshake'tin abi.
Ha, tamam o zaman ben sporcu olarak geliyorum. Bu arada siyah ten rengi güzelmiş ha. Hoş duruyor. Daha komple siyah yapalım. Tamam.
Ya şu tavuk kostüm benim çok gözüm bozuyor ya. Şu
<laughs> Alnının ortasına düşüyor ya öyle.
<laughs> Abi çok gerçekten gözüm bozuyor bu arada ya. Ben bunu değiştireceğim.
Kafamın ortasına düşüyor bu ne yani? Ben ne alayım? Kuş, kuş olacağım abi ben.
Tamam kuş ol.
Kuş ördek olsana.
Yok ben direkt kuşum. Bak.
Aa, kuş tavuk oldun şu an. He.
Bak.
O ne lan?
<laughs> Bence çok kaliteli.
Nick'te çok iyi.
Aklıma çok bir şey geldi de.
Bize kim kaldı
<laughs>
Çok
redilemeyen?
Yağız kaldı.
Ha, tamam.
Pardon abi. Ben şeyi bekliyordum da.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi bakayım.
Kostüm değiştirmenizi. Hı hı.
Şey yapmıyor herhalde değil mi? Kostüm değiştirirken başlatmıyor değil mi?
Hı.
Durduruyor.
Başlat, başlatmıyorum.
Aynen.
Abi.
O, o yüzden.
Senin redin bozuluyor çünkü abi.
Hı hı, o yüzden ready'lemedim ben.
Aynen.
Hadi yaparız bunu ya. Bu easy. Bu sefer ama sağa sola giden toplar gelecek bence.
Kolay abi ya bu yap.
O fotoğrafta göstermiyor mu?
Ya gösteriyor da bak bu mesela yukarı aşağı sağa sola giden gelmedi.
Evet evet, yan yan.
Yukarı aşağı alması lazım.
Yan yan yok.
Emin değilim.
Ben tam göremedim.
Ben de tam göremedim. Ama yukarı aşağı gibi geldi.
Yine ortada duruyor. Ben biraz da arkadayım.
Evet, yukarı aşağı beyler.
Ben de en arka.
Sağa sola değil.
Orta, ortadayım ben.
Ben en arka.
Run. Birisi tutacak ve kesin düşeceğim.
Aa, beni tutmadılar ve düştüm.
Be, be- ben, beni tuttular ve düştüm. Ben de kar, önümdekini tuttum.
Selamünaleyküm abi.
Hep beraber düştük zincirleme. Lan.
Hadi beyler, hadi beyler. Birbirinizi itekliye itekliye hadi.
Hop.
Çıkan sesler çok
Hadi bakalım.
İyi güzel.
tuhaf değil mi?
<chuckles>
Ya bak bu
Hayır.
Kolay değil.
çekiçli çok kötü ya. Bu çekiçli.
Evet ya, burada bir arkaya doğru yiyince gidiyorsun bu arada.
Arkadan birisi beni boostladı. Çekici yememe rağmen.
Ben ikinci falan geç.
Abi beni de boostladı çekiç.
Abi Supermassive'in e-sporcusu olarak geçtim abi.
Ben geçtim. Helal be.
Kolaydı.
Geçemeyen var mı?
Herkes geçti mi? Ay nasıl düşüyorlar bak.
Yağız da geçti.
Geçtim geçtim şimdi geçtim.
Tamam süper.
Tamam herkes geçti. Helal olsun.
Helal team.
İyiyiz ha.
Vallahi abi oyunda top
Ee,
Güzel güzel.
yirmide girmişim abi.
Güzel.
ben top beşim. Daha iki de.
Yine kırk iki kaldık ha. Robotluları gördükçe korkuyorum ya. <laughs> Bak şu maymun kostümünü çok istiyorum. Aşırı güzel ya.
Nerede? Ha,
Alttaydı bende.
gördüm. Hepimizin aynı gösteriyor galiba orada.
Orada sıralamaları falan da bir değişik, bilmiyorum. Bu arada kuyruk yarışını farklı bir harita olanını gördüm geçenlerde.
Onu ben de gördüm.
Çok tuhaf, evet.
En iyi geldi.
Hmm.
O map zor ya. Orada kuyruk yarışı. Aa, roll out.
Ben bir tane Al- Alman adamda gördüm ya.
Evet. Hmm.
Hatırlamıyorum ismini de.
Buraya yeni eklendi herhalde o.
Denk geldi öyle. Olabilir. Bilmiyorum.
Ben burada Ekrem'i düşürmeye çalışacağım. Hala aklımda kardeşim. Nasıl düşürdüysen artık.
Buraları kolay aslında ya bunlar.
Ben burada konuşunca çok panik yapıyorum ya. Aslında kolay da. Aa, bug'da kaldım.
Oh, son anda geçtim.
Abi sen sen düşme diye abi sana bir bilgi yarışması yapayım abi ben.
Ah ah ah. Hadi yap.
Bu sporcu kim?
Hadi yapayım abi.
Sporcu benim.
Evet abi, soru düşünmem lazım önce. Ee, abi tümler açı ne demektir abi?
E, Ekrem nerede?
Gel soru diye matematik soruyor bana ya.
<laughs> Ne bileyim abi, Allah bilmiyorum, aklıma bu geldi. Şu önümde koşan kim?
Aha.
Aa, biri gitti. Beyler hadi son üç kişi. O kuş kimdi? O, o kuş kendini bir getirsin buraya.
Ekrem beraber miyiz kardeşim?
Beni de çok tuttular da.
<laughs>
Ekrem.
İki kişi ya.
Bay bay Osman.
Aha.
Aa, düşmedim. Uy kanka bir üst tarafa atladım.
Aa, Osman var ya çok ucuz atla.
Abi sen neredesin?
Ben bir yerdeyim. Boş ver.
Ay ay.
Sen şu, şu musun abi bu yoksa?
Aa, ben seni koruyacağım.
Ne miyim?
Hop.
Bu musun abi?
Gel buraya.
Yes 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 geç.
Ben bir sporcuyum.
Ah be.
Ekrem nasıl
Ben Berk abi kovalıyordum.
Sporcu bir adamım.
geçtim biliyor musun kanka? Aşağı doğru giderken delikler var ya, deliğin üstünden atladım.
Hı hı. Harbi
<laughs>
Oradan atlıyor mu?
mi? Ben ne güzel Osman'ı düşürüyordum ya. Nasıl nasıl oldu öyle?
Bilmiyorum. Atlarım dedim, bir denedim oldu.
Meyve bilmece gelecek.
Helal be.
Adamı gördün mü?
Bilmiyorum.
Üstü dinozor, altı şey sosisli.
Hı.
<laughs>
Sosis dedin nasıl?
Bu arada ben bu, bu el hiç jump kullanmadım biliyor musunuz?
Ben de hiç kullanmıyorum. Burada gerek kalmıyor. Aa, rock'n'roll geldi. Ne yaparız?
Kesin kaybettik. Biz dört kişi
Yok yok.
Abi
aynı takımdayız değil mi?
Bunda, bunda şey
ben en önden gidip
Ah.
yaparız.
şerefsizlik yapacağım, tamam mı?
Onu, onu bak bir kişi yapıyorsa yapsın, iki kişi yapıyorsa yapsın. Herkes gidince sorun oluyor.
Tamam ben yap. Önce topu itelim.
Bence topu direkt itelim ya.
Ö- Ön topu sona kadar
Hızlıca.
Abi ben topu kendi base'ime ittiriyorum bu oyunda.
itelim sonra. <chuckles> O değilmiş.
O da güzel.
İttirelim arkadaşlar. İttir ittir ittir.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi öndeyiz. Yok ediyoruz.
Aslında kötü değiliz gerçekten. Devam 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 devam.
Evet bayağı iyiyiz.
Yok, biz iyiyiz bayağı.
Götür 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 abi götür.
Ben sarıyı tutacağım gidersek. Tamam bizim adam gidiyor, ben gitmeyeceğim ya.
Devam devam. Ama sola.
Buradan geçmez.
Abi sola takılacak, sola takılacak.
Buradan.
İttirin biraz buraya abi.
Tamam devam.
Tamam abi. Sırtımla
Uy çok iyi.
Süpersiniz.
onu sola doğru ittirdim onu.
Buradan geçer.
Yok ettik bu arada.
Beyler süperiz ha. Net yok ettik.
Abi sırtımı kullanarak abi topu çok güzel geçirttim.
Bak sarılar geldi abi, sarılar. Bitirelim.
Sarı,
Abi ilk biz götürelim,
Nerede?
şu sarıyı tut.
ilk biz götürelim abi. Sabotajı boş ver.
Tamam sarıyı tuttum ben. Engel olmaya çalışıyorlar bize.
Tamam tamam bizimki gitti.
Götürdük, götürdük, götürdük. İttir, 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 ittir.
Dur, şu sarıyı tutun.
Yürüyün oğlum.
Şu sarıyı tutun.
Gel lan
Girdik, girdik, girdik,
Tamam.
buraya, nereye gidiyorsun?
girdik. Tamam, bundan sonraki geçmiş olsun.
Hadi hadi aslanım.
Abi hangi
Tamam.
Helal.
takım geldi?
Girdi abi, tamam.
Tamam.
Kırmızıyı tutalım bence. <chuckles>
Biz zaten tutamıyoruz şey
Aa biz
Aa direkt
oyunu için.
Evet.
eğleniyor mu?
Evet evet.
Aa keşke dursaydı ya.
Direkt.
kırmızı gelecek ya.
Kırmızı girdi ya.
Hı hı.
Sarılar kırmızıyı itiyor bu arada.
<laughs>
<laughs> Harbiden ha.
Gördüm bir tanesini.
Ben de gördüm onu.
Sarılar direkt iki kişi atlayıp bizi şey yapmaya çalıştılar ya, o yüzden kaybettik.
Evet.
Pıt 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 çok işte.
Onlar push yapamadı.
Yine bir takım oyunu. Halkayı versin kazanalım ya.
Finale de atabilir de beş tur dediniz değil mi? dört tur oldu herhalde.
Yani dördüncü mü olacak?
Hı hı.
Bir, iki.
Bu beşinci olacak herhalde.
Beşinci turda mı final oluyor?
Hı hı.
Herhalde öyleyim. Kuyruk kapmaca. Bu ne abi?
Abi.
Finale hep kuyruk kapmaca atıyor.
Fail.
Bu harita bende uçuyor ya.
Hakikaten abi bu niye böyle ya? Bu sefer bu sefer abi hiç kimseye kuyruk vermiyorum. Bu sefer kendim düşünüyorum.
Ben yine eğlendim.
Tamam.
Ha bunu dedim ya senden alacağım sadece.
<laughs> Ekrem valla görürsem kaparım onu diyeyim.
<chuckles>
Osman'ın harita zaten bug'lı.
Aynen. Şu sarı dönen şeyler benim haritanın her yerini kaplıyor böyle abi.
Tamam.
Değişik bir şey.
Allah Allah.
Allah! Kötü oldu bu. Ne yapacağız?
Ben kuyruksuz başladım.
Ben de kuyruksuz başladım abi.
Ben kuyruklu başladım. İşin kötü tarafı o.
Ben, ben oyuna başlayamadım daha. <chuckles> Oyun gelmedi.
Hayda adamı yakalayamam.
Hayır.
Çaldım birinin kuyruğunu.
Osman'ın kuyruğu herhalde o.
Beni alın, ben A F K'yım.
Aa, adam beş metre öteden aldı kuyruğumu.
Bir şey diyeyim mi? Kuyruk o kadar çok kişi arasında döndü ki bizim burada.
<chuckles>
<chuckles>
Hala da daha dönüyor.
Abi ben kendi kuyruğumu aldım. Koş, koşuyorum abi ben.
Aa, Berk aldın benimkini ya.
Abi benim oyun çöktü,
Abi kim?
Berk,
tekrar geliyorum.
Bu kim? Bu kuş kim?
Abi benim <chuckles> abi git. <chuckles>
Berk benimkini çaldı ya.
Gel abi gel gel. Abi yetişebileceğim mi abi?
Hadi. Aa.
Aa, dinozor kaptı abi, dinozor kaptı.
Adam kaptı Ekrem, koş.
<chuckles>
Hadi abi başarabilirsin.
Kaptım Ekrem ondan. <laughs>
Helal abi.
Kapamadım ya.
Ya hayda.
<chuckles> Abi ne oldu?
Ekrem bizde değil Ekrem. Unicorn'da.
Abi ben başka kuyruklara gidiyorum. Bunlardan alamayacağız belli.
Ah.
Hayır ya.
yirmi yedi saniye. Bizden kuyruğu olan var mı beyler?
Ben kaptırdım.
Ben şu an bende var abi.
Sizden kuyruğu olan var mı?
Adam beş metre öteden alıyor ya. Abi vallahi son saniyeler.
dokuz saniye.
Ben kaybettim.
Bakalım.
Abi. Ekrem koş buna.
Aa kaptım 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 kaptım.
D C'de.
Ah,
Geçtim.
Helalsin Yağız.
alamadım, alamadım,
Biz geçemedik ya.
Geçtim.
alamadım.
Geçtim. Ben geçtim.
Osman sen geçtin mi?
Son saniyede geçtim var ya.
Abi benim oyun çöktü direkt. <chuckles>
Hadi be.
<chuckles>
Neyse iyi var Yağız finalde.
İyi, bir kişi kaldı abi en azından.
Hadi Yağız sana güveniyoruz.
Nerede?
Yağız finalde.
Bir D C'ye baksana abi bak.
Evet evet. Son saniyede kaptım biliyor musun? dört saniye kala kaptım ben.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. İyi gelecek.
Dur Yağız da Yağız da.
Valla kazanırsam ben de ilk defa kazanmış olacağım bu arada.
Sen de sen de.
Oo, hexagon ya.
Hadi bir de Hexagon geldi.
Bu çok zor
Hadi hadi win geldi.
Zor.
ya. Ama ben biraz biraz taktiğini çözdüm gibi abi.
Aa, ışığım düştü.
Bir kişi mi var abi şu an sadece?
Evet bizim aramız.
Aha, bizden sadece bir kişi var. Yağız kodun kaç hatırlıyor
Ha ben
Çok güzel eğlendik biz Berk abiyle.
musun?
otuz beş doksan.
Ha, tamam gördüm. Şu an sendeyim.
Bunun taktiği aslında bu. Ben bunu izlemiştim bunun Hexagon taktiğini.
Onu ben de yapabiliyorum da.
Valla bunu bugüne kadar ben başaramadım. Yağız son, süper gidiyorsun bu arada.
Burada düşeceğim ama olabildiğince geç düşmeye çalışıyorum.
Evet.
Önünü kapatacaklar ya.
Yapacak bir şey yok. Hemen aşağıda.
Bin mi geliyor yoksa? Ha?
Bence gelecek gelecek. Hissediyorum.
Geldi bile.
Hayır. Neyse.
Güzel denedim. Şey, e, ileriye doğru atılmak için sağ kliğini kullanabilirsin bu arada. Haberin olsun.
Tamam.
Zıplarken.
Ben seni kapatayım şöyle.
<laughs> Helal. O elendi bu arada.
Haydi be, bir birincilik görelim be artık. <laughs>
İki kişi gitti. Hadi Yağız.
Biz olamıyoruz, bari bizim dışımızda birisi olsun.
Süpersin Yağız.
İki kişi en altta. Oo abi bir tanesi var var ya, harika.
Hayır.
Atma be.
Ah be, elendim.
Aga be.
Güzeldi güzeldi.
Ekrem beni davetlesene.
Aga.
Güzeldi.
Ama elinden geleni yaptım ya.
Tabii ki.
Bayağı.
Tertemiz. Tertemiz güzeldi.
Ekrem bir de D C'ye baksana bir.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.